Öncelikle arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir oyun haberiyle beraber geldim. Project Winter'ın arkadaşlar mobile çıkıyor. Oyun gayet güzel, kaliteli, arkadaşlarınla oynayıp güzel zevkli vakitler geçireceğiniz çok güzel komik bir oyun. Tabi yani topluca arkadaşlarınızla beraber oynarsanız arkadaşlar. Oyunu size kısaca özetleyeyim. Zaten bilen şu an zaten çok mutlu olmuştur. Hem de büyük ihtimal ücretsiz olur mobile. Mobile zaten çıkan oyunlar çoğunluğu ücretsiz. Arkadaşlar oyun teması direkt e, rol yapma oyunlarında olduğu gibi katil ve masum var. Arkadaşlar katiller işte masumları öldürmeye çalışıyor. Onlara kurtulmamasını sağlıyor. Burada kurtulabiliyoruz bu arada. E, şey değilse arkadaşlar masumlar da e, uçak değişik değişik yerden kaçmaya çalışıyor. Katilleri hepsini öldürerek de aslında kazanabiliyorlar arkadaşlar. Oyunda farklı farklı roller var. Hırsız mırsız, yani farklı taraflarda oynayabiliyorsunuz. Polisoför, asker, işte katillerin farklı farklı türleri. Öyle arkadaşlar fazla güzel roller var. Oyunun teması şöyle size göstereyim. Gayet güzel uyarlamışlar. Böyle tüfek müfek sıkabiliyoruz. Masumdan kurtulmak için işte etraftaki yerleri te- ay, şey yapmaları lazım arkadaşlar. Yani ne denir? Tamir etmeleri lazım. Yani şimdi aklıma geldi. Bu arada arkadaşlar oyunda donma mama falan var. Zaten bir kutuplu bir yerdeyiz. Oradan kurtulmaya çalışıyoruz. Açlık var, donmayı da var. Donmayı durdurmak için işte kamp ateşi, eve gidip orada ısınmaya çalışıyoruz. Burada kurt murt var. Etrafta dolaşan e, hayvanlar. Kurt, geyik var. Bir de ayı var. Zaten dediğim gibi helikopterden kaçabiliyorsunuz. Arkadaşlarınız da helikopterden kaçarken satabiliyorsunuz arkadaşlar. Helikopterin şeyini başlatabiliyorsunuz. Başlattığınız zaman arkadaşlar helikopter bekleyin bir yirmi saniye sonra kalkıyor. Arkadaşlar şurada kalıp arkadaşlar size bağırabilir. Zaten mikrofon var oyunda, iletişimde çok güzel kurabilirsiniz. Discord'a gerek yok. Burada zaten takım çalışmasına bakın, burada taş kırıyorlar. Yani güzel, değişik, mobil için bayağı güzel uyarlanabilir bir oyun. Yani ben çok sabırsızlıkla bekliyorum. Acayip güzel zevk alacağım çünkü bir oyun. Yani kanalın kesinlikle videosu gelir. Onu size belirttim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.